Sevdalar yaşadım zaman zaman. İçim kıpır kıpırdı, sevgi doluydum... Nerede imkansızı varsa onu sevdim, ona bağlandım... Sonunda hep hüsran gördüm. Her defasında yıkılsam da vazgeçmedi yüreğim gönül işlerinden... Tam bitti derken başka birisi çıktı karşıma. Bir kuş misali kanatlarım kırıkken beni buldu. Yaralarımı sardı, acılarımı dindirdi. Sonra ne mi oldu? Tekrar kanadımı kırdı ve bıraktı öylece. Her defasında yaşanır mı bunlar? Yaşanıyor işte. Önce derman, sonra dert oluyorlar başıma. Yeter artık, yoruldum ben. Derman olmayın bana istemiyorum. Biliyorum ki sonunda yine derdim olacaksınız. Bırak bu işleri gönül. Bırak. Bırak. Bırak.